HD Teknik Kombicim kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar DEMİRDÖKÜM NİTROMİX kombimizin ana eşanjörü patlak olduğunu düşünüyorum. Çünkü buradan su geliyor arkadaşlar. Normalde su gelmemesi gerekiyor. Bu su geliyorsa arkadaşlar %90 yani ana eşanjör patlamıştır. Eğer yoğuşma giderimiz var burada. Biraz yakınlaştıralım. Şurada yoğuşma giderimiz var. Bu yoğuşma gideri tıkandığında burada şu şekilde borusu var arkadaşlar. Şu şekilde. Bu tıkalı olsaydı derdik ki yoğuşma giderimiz tıkalı. O yüzden su akıyor ama şimdi içini açacağız, göreceğiz arkadaşlar ne olduğunu. Şöyle bir cırcır 10 anahtarla arkadaşlar burayı açıyoruz. Şöyle altına su damlamasın elektronik kısmına diye şöyle bir şey bıraktık arkadaşlar. Çaydanlık bıraktık. 4 tane cıvatası var arkadaşlar burada. 3 tane de burada cıvatası var. Fana bağlı. İstersek şurada gaz girişinden de sökebiliriz. Açtıkça suyun hızlandığını görüyoruz arkadaşlar. Şöyle yakından alalım bir burayı. Suyun hızlandığını görüyoruz. Elektronik kartımıza su geçmemesini sağlayacağız. Şu şekilde bir bez atıyoruz arkadaşlar. Daha büyük varsa daha büyük atıyoruz. Son civatamızı söküyoruz. Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Bütün arkadaşlar vanaları kapattık. Buradan alttan. Yani su fazla gelmesin diyerekten. Hem kalorifer tesisatını hem su girişlerini kapattık arkadaşlar. Bu şekilde şimdi yanma odamızın şeyini alıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Bunları söküyoruz ilk başta tabii ki. Yanma odamız bu şekilde. Sudan dolayı yanma yapmıyordu. Şimdi ana eşanjörün patlak olduğunu zaten görüyoruz arkadaşlar. Biraz yakınlaştırabilir miyiz?
Yani çakmaklığın haline bakın arkadaşlar. Böyle paslanma oluyor su geçirdiğinden dolayı. Yani bu şekilde yanma meydana gelmez arkadaşlar. Şimdi sular kapandığı için su gelmiyor şu an. Ama bu ana eşanjörün değişmesi gerekiyor. Delik var. Yani bu duruma üzülüyoruz arkadaşlar. Çünkü bayağı bir masraflı bir şey. Şurada grafit contalar var. Şimdi bu grafit contayı bakıyoruz sağlam mı diye. Her yerine bakıyoruz. Sağlam. Yani grafit contadan kaçırma ihtimali de yok. Zaten bu kadar su gelmeden hani gideri tıkanmış desek gideri açık. O yüzden ana eşanjörü deliği arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. HD Teknik Kombicim. Güvenle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.